Fettah Bey tekstil alanında faaliyetlerini gösteriyor. Öncesinde sizleri tanıyalım.
İsmim Fettah Yeşil, otuz iki yaşındayım. Kendim bildim bileli bu mesleğe sevdalıyız. Elimizden gelen en iyisini yapmaya çalışıyoruz.
Sizin e, buradaki ürün ve ürün gruplarınız nelerdir?
Biz özellikle bayan üzerine çalışıyoruz. Şu an bayan kıyafetleri üzerine çalışıyoruz. Kendi tasarımlarımızı dikiyoruz. Ee, ayrıca bir de fason çalışıyoruz dışarıda.
Fason derken?
Bağlı bulunduğumuz firmalar var. Onlara dikiyoruz. on bir kişiyle ilerlemeye çalışıyoruz şu an.
Peki geri dönüşler ne yönde sizlere?
Bize geri dönüşler şu an e, kendi dikimlerimiz şu an fasondan daha iyi. Yani şu an e, özellikle de şunu söyleyeyim, tekstil gel git de dolu bir yer. Kendi dikimlerimiz bizi öne çıkarmaya çalışıyor. Kendimizi tanıtmaya çalışıyoruz en iyi şekilde.
Efendim Fettah Bey ile birlikte tekstil üstüne sohbet ettik. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.